Merhaba canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Yine ben mutfaktayım. Bugün Arife. Siz bunu ne zaman seyredersiniz? Büyük ihtimal bayramdan sonra. Alışveriş yaptık, aşağı indik. Eşim geldi. Söylemiştim ya. Dün akşam eşim geldi. Bugün biraz eksiğimiz gediğimiz vardı. Bir aşağı inelim dedik. Aşağı inince de biraz işlerimiz vardı. Onları dedim halledelim. Oradan da bir iki işte yeşillik falan filan, salata malzemesi falan lazımdı. Onları aldık. Ondan sonra dedim yerleştirmeden bir alışveriş videosu çekivereyim, şunu çıkarayım. Eve girdik, yağmur başladı. Arkadaşlar şunu bir koyayım gelim ya, 2 saniye. Şöyle. Ondan sonra işte geldim. Geldim geldim, sizi bıraktım gittim, geri geldim. <laughs> Ay, bir iki eksimiz vardı. Aşağı önce de bir AVM var, oraya gittik. Onları aldık ama ondan önce şöyle bir torba yoğurdu aldım. Bunu ne diyorlar? Şarküteri gibi yerler var ya. Öyle bir yere girdik de oradan yoğurdum yoktu. Bir torba süzme yoğurt. <laughs> Ya da bazen deyimiyle kese yoğurdu aldım. 1 kilo. Şöyle şunu da koyayım. Bu Yayıkçı dedeymiş markası. Rize'nin bir tereyağı varmış. Şöyle 1 kilo galiba bu. Evet, 1 kilosu 200 lira 70 kuruş tutmuş. Tereyağı aldık. Ve eşim seviyor. Giderken götürecek. Ben de yaparım da vaktim yok. O yüzden aşağıda böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane gözleme aldık şöyle. Bunları ben buzluğa koyuyorum. Eşim giderken götürüyor. Ondan sonra bu gözlemelerde eşim için, onları şuraya koyayım. Bu da burada şey olmayacak gene. Şöyle yerleştireyim. Şuraya. Şimdi bir de şunlara bakalım. Güreller Market'ten şöyle lokum aldım. Bunda şey var. Şimdi açayım mı? Dur açayım. Fındıklı ve bademli lokum aldım. Bayramda çok fazla ben lokum çok seviyorum. Galiba misafirler için değil, kendim için alışveriş yapıyorum. <laughs> Şöyle göstereyim. Bademli ve fındıklı. En çok sevdiğim lokum cinsi bu. Şöyle bir lokum aldık.
Sonra çok fazla bir şey almadım. Ece'den çikolata aldım. Ece Trio'ymuş. Ülker Ece Trio. Çikolata aldım. Başka da şeker falan almadım. Şöyle salkım domates aldık birazcık. Evet, salkım bu ne kadar tutmuş? Yani kaç ne? 1 kilo 232 gram salkım domates aldım. Şöyle salatalık aldım. Aşağı yukarı 1 kilo da bu gelir. Şimdi tek tek bakmayın. Yoksa şey olmasın. Bir tane kıvırcık aldım. Yeşil salataya bayılırım. Yeşil salata yapacağım. Bol yeşillikli salatayı seviyorum. Onları da şöyle koyayım. Çünkü gene burada yer kalmayacak. Anacığım dediğim gibi mutfak küçük ya. Yer bulamıyorum. Sonra bunları yerleştiririm de. Bu arada bunda da işte tere var. Bir de roka var. Şöyle tere ve roka aldım. Onu da şöyle koyayım. Çünkü tere ve rokayı seviyorum. Şu ne fişiymiş? Ona bir bakayım. Ha, evet, şu tereyağı, yoğurt ve gözleme. 338 lira 97 kuruş tutmuş üçü. Anam bu ne ya? 3 parça bir şey alırsın 338 lira. Allah herkese yardım etsin diyorum. Tekrar Güreller Market'ten. İnşallah çok uzamaz bu video. Böyle azıcık, birazcık kısa bir şeyler yapmak istiyorum ama maalesef maalesef başaramıyorum. <laughs> Çünkü biliyorsunuz benim çenem çok. Yeşil soğan aldım salata için. Yeşil salata, yeşil salata böyle bol limonlu. Aa bak görüyor musun, elma sirkesi alayım dediğim onu gene unuttum. Neyse artık bakkaldan alırız. Sirkem yoktu evde hiç. Şöyle köy biberi aldım. Köy biberini de çok severim. Köy biberini de çok severim. Bu köy biberi kaçaymış ay kilosu? 18 lira 67 kuruş tutmuş burası. 668 gram. 27 liraymış. Bak eşim içeriden bağırıyor 27 lira. 30 lira. Bakar mısın şurası 18 lira. Yarım kilo. Bir kilo bile değil. 600 gram. Yani. Sadece 2 tane kırmızı turp aldım. Sadece 4 tane havuç aldım. Sadece 4 tane havuç. Çünkü havucun bile kilosu 30 lira olmuş. Kafayı yemek içten değil bu memlekette. Kuru soğan aldım. <laughs> Küçük altın değerinde arkadaşlar kuru soğan. <laughs> Allah herkese alım gücü versin. Allah herkese yardım etsin. Manyak manyak fiyatlar.
Bunun kilosu da 23 lira 85 kuruşmuş. 1 kilo bile değil burası. 23 lira 85 kuruş tutmuş. 800 küsur gram. Soğan. 1 kilo bile değil. Şimdi <laughs> şöyle bir klozet kapağı aldım. Şimdi aşağı inince de bir şey, Etlik AVM diye bir yer var. Oradan aldık. Çünkü klozetimin kapağı kırılmıştı. Ay bakar mısınız? Çok hoşuma gitti böyle yıldız. Zaten sadesi yoktu. Düz olsaydı düz alacaktım ama bu böyle deniz kabuklu falan. Bayağı pek bir hoşuma gitti. Bunu şimdi eşim takar. Çünkü nasıl kırılmış anlamadım. Üst kapağı kırılmış. Şöyle bir klozet şeyi aldım. Ya yeni şey aradım bulamadım ya yine. Almayı da unuttuk. Başka yerlere uğramayı. Naftalin tableti. Naftalin tableti almayı unuttuk. Bizim buradaki yumurtacıdan gelirken bir yumurtacıya uğradık. Şöyle 30'lu yumurta aldım. Çünkü evde yumurtam da 2 tane ne kalmıştı. Bu şu neymiş? Şu poşeti de kaldırayım. Burası da doldu. Ha, kıyma aldık. 1 kilo kasaptan 1 kilo kıyma aldık. Çünkü kıymam yoktu. Tabii bunu böleceğim, bu buzluğa koyacağım falan. Ve son poşet. 10 dakika olmadı ha. Aha yaşasın Mahmut'um. Bunu yapmaya 10 dakikayı bulur. Seymenime rüzgar gülü aldım. Ay çok tatlı değil mi? Dedim şey böyle yaz geliyor ya, arabasına falan takarız. Çocuğun hoşuna gider. Bir rüzgar gülü aldım. Seymen'i görünce ay renkleri çok beni cezbetti. Canlı canlı bakar mısın? Tam çocuğun. Ben çocukken çok severdim. Rahmetli dedem kağıttan yapardı bunları bize. Her gittiğimizde oturup bize rüzgar gülü yapardı. Onlar da en üst katta otururdu. Böyle rüzgara tutardım. Çocukluk işte. Çocukluk günlerim aklıma geldi. Mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin dedeciğim. Böyle bakın bir de fazla bir şey yok herhalde burada, son mu ne? Avize aldım odaya. Neden de? Bu neymiş bunu anlamadım ama. Ha bu eşim almış bunu. Şey sigortalar benim sürekli lambalar atıyordu, düşükmüş. Eşim böyle bir sigorta mı bunun adı Süleyman Bey?
Otomatik sigorta.
Otomatik sigortaymış. <laughs> Bunu değiştirecek, ben anlamam da. Öyle bir şey aldık. Çünkü sürekli benim lambalar şeyler patlıyor ve böyle kökleri hep simsiyah oluyordu. Dedim ya bu nedir? Ben takıyorum sürekli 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 buranın banyonun, tuvaletin ve yatak odasının sürekli lambayı bir çıkarıyorsun simsiyah olmuş. Meğersem şeyi düşükmüş. Ben anlamam, bir şey düşük dedi. İşte onu yükseltmek için o sigortayı aldı. Sigortası mı düşük, neyi düşük bilmem. Benim burası yanmıştı.
İşte avize şey yapamamıştık. Yanlış almışım daha doğrusu bir <laughs> O zaman ben Alican'a söyledim, bizim damada. Odanın avizesini getirip buraya takmıştı. Gece vakti geldikleri için böyle o aleti yanlış almışım. O yüzden değiştiremediğimiz için odanın lambasını buraya takmıştı. <laughs> Oda için bir avize aldık. Şöyle bir şey odaya. Odada çünkü hiç lamba kalmadı. Onu sökünce gece böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bunu da aldık ama koyacak yer bulamadım, iyi mi? Neyse şurada dursun artık. Allah'ım mutfak küçük, koyacak yer var. Masa doldu, bura doldu. Neyse sanki çok çok büyük bir şey almışım. Başka da bir şey yok. 2 tane küçük su aldım. Bunlar ne faturası hiç bilmiyorum. <coughs> Ha, bu AVM işte bu. Lamba şu bu için. 198 lira 75 kuruş da AVM'ye ödemişiz. İşte bu lambayı aldık. Şu klozeti aldık. Ha, bir de şu şeyi aldık. Ha, üç parça. Ha, bu üç parça. 200 lira da oraya ödemişiz. Bu neymiş bunu bilemedim. Bu da onun şeyi herhalde. Marketin fişi de burada yok. Ha. Ha yok, bir de metre almışız şöyle. Metre dibinden çıktı. Çünkü benim şu perdeler bazıları yırtılmaya başlamış. Eşim perde yaptıracak. Ölçü almamız lazım. O yüzden metre aldık. Şimdi alıp alacağımız bu kadar. Kaç lira para harcadık? Öyle herhalde 1000 lira gitmiştir, bilmiyorum. Aşağı yukarı 1000 lira gitmiştir. Yani neyse. Canımız sağ olsun. Allah büyük. Allah herkesin yardımcısı olsun her zaman diyorum. Bu da böyle küçük bir alışveriş video olsun arkadaşlar. Şunu da şöyle çekeyim. O kadar yoruldum ve hava çıktığımızda çok güzeldi ama şu an yağmur yağıyor ve soğudu hava, üşüdüm. Ondan sonra iyi ki eve girdik, yağmur başladı. Şanslıyım diyorum. <laughs> Allah'ım rahmetini esirgemesin, yağsın tabii. Güzel bir şey. Ben de bugün bu da küçük bir alışveriş videosu. Beni buraya kadar seyreden herkesi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.